Elden yemek yok. Çekil. İnanır mısınız şu kamerayı kullanmayı unutmuşum ve gerçekten bir türlü ayarlayamadım. Merhaba. İnkar edilemeyecek kadar uzun bir aradan sonra yeniden vlog çekiyorum. 1,5 sene olmuştur herhalde ve buradayım. Umuyorum ki bundan sonra vlog çekmeye devam edeceğim. Birlikte güzel vakit geçirirsek diye düşünüyorum. Ve bu hafta neler var? Bu haftanın önemli ana başlıklarını sayıyorum. 1. Vergi denetmeniyle toplantı ki o bugün. Kendimi çok garip hissediyorum. İlk defa böyle bir toplantı yapacağım. 2. Küntay'ın doğum günü. Yay! 19 Mayıs Küntay'ın doğum günü. Bunun için çok tatlı bir otel ayarladım. Oraya gideceğiz. Sonra hafta sonunda Sapanca'da evde aileyle buluşmaca. Bence ve umarım diğer haftalara göre daha hareketli ve keyifli bir hafta olacak. Ve beni her nerede izliyorsan umarım senin için her şey yolundadır. O zaman hadi haftanın içine dalalım.
Ne alaka? Ha. Yes. Zıplatıyor kendini. Çok pisliksin. Çok mutlu bir hayvan bu ya.
Thank you.
Yeniden merhaba. Şimdi ne yapıyoruz? Az sonra bavulumu hazırlayacağım. Bugün 18 Mayıs ve yarın biliyorsunuz, yani dün söylemiştim. Yarın Küntay'ın doğum günü. O yüzden de bir otelde kalmaya gideceğiz. Ve ben de bu yüzden bavulumu hazırlamalıyım. Yanı sıra ne yapacağız? Biraz sonra Funda gelecek. Ne zamandır görüşmüyoruz? 17-18 gündür görüşmüyoruz. Ben şu an bu videoyu tam kapanma sonrasındaki bu yeni açılmada çekiyorum. Bir de size şey sormak istiyorum. Bana yorumlardan buna cevap verirseniz çok sevinirim. Ben böyle son aylarda çok fazla uzak doğulu kızların vloglarını falan izliyordum ve o kadar hoşuma gidiyordu ki hani böyle onlar genelde müzik altı yapıp ya da işte ortam sesleriyle alta yazı koymayı tercih ediyorlar. Ben de ara ara bu yöntemle hani böyle daha az konuşup güzel görüntüler çekip üzerine böyle yazılar koymak istiyorum. Burada da yaptım şimdiye kadar. Bu hoşunuza gitti mi onu merak ediyorum. Bana yazarsanız sevinirim. Ve artık bavulumu toplamaya başlıyorum.
Hemen söylerlerdi ama yine de sesli bak. Ben siz nereye gidiyorsun sen? Ben siz nereye gidiliyor acaba? <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday.
Bileydim saçımı düzeltirdim.
Happy birthday. Happy birthday to you. Şak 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 şak.
Bir hayat dileyim bari.
Ah ah ah.
Ama söylemeden başka şekilde söyleyip onu dileyim.
32.
33'üm ben de.
32'sin.
Sen 33 olursan ben 34 olurum.
34'sün sonra.
Ay sen buradan sihirbazlığa gidiyorsun herhalde. Ya benim
Kavun mu? Çılgınsın.
güzel oluyor.
Aa. Hiç kavunusunu denemedim.
Ama yer kalmadı. Geçen sefer yaptığım daha güzel olmuştu.
Ne? Aa.
Geçen yıl. O zaman al bakayım.
Ver bakayım. <laughs> Ay, dur.
Aç gözlerini.
Aa! Gel öpeyim.
Selam millet. Bugün 19 Mayıs Çarşamba. Size bahsettiğim otele geldik. Haftanın en renkli günlerinden birisi yani. Çok güzel bir yer. Tamamıyla doğa içinde ve benim şu çok merak ettiğim saydam bu çadırlarda kalıyoruz. Harika. Bir balonun içinde uyumak gibi olacak muhtemelen. Çok hoşuma gitti. İçeriği biraz çektim zaten. Yarın ufak bir oda değişikliği yapacağız. Çünkü ben bu verandasından direkt hamağa bağlı olan odalardan istiyordum. Bizim oda öyle değil. Ben de biraz böyle otele söyledim bunu. Acaba yok muydu öyle oda, bize de odalardan verseydiniz diye. Yarın onlardan bir tane boşalıyormuş ve bizi oraya geçirecekler. Çok tatlılar. Burayı gerçekten çok sevdim. İstanbul'da oturanlar için İstanbul'a yakın olması da büyük avantaj. Biz biraz da o yüzden, yani daha doğrusu ben seçtim burayı. Biraz da o yüzden hani Sapanca'ya baktım. Bir de tabii hafta sonu aileyle de kendi evimize, hayatımıza, <laughs> tatilimize devam edeceğimiz için de burayı seçtim. Ama çok güzel. Yani böyle ufak kaçamaklar hafta sonunda kısa böyle bir vaktiniz varsa burada değerlendirebilirsiniz.
Dedim abi ben orada en az 30 bin tane arkadaşın geldiği bir miting yaparım. Hem de çok güzel olur. Dedi ki seni seviyorlar. Bizim oranın gençleri seni çok seviyor.
Evet. Nasılsınız Küntay Bey? <laughs>
Nasıl ve ne zaman olduğunu bilmek imkansız. Ama bir şekilde bu kimyasal.
Şimdi otelden ayrıldık. Kendi evimize geldik. Bugün cuma, cumartesi ve pazar buradayız. Bugün diğer günlere nazaran hava birazcık soğuk ama yine de çok güzel. Zaten şu manzaranın güzelliğine bakın.
Yanda meyve tabağı geliyor.
Çok güzel. Şu anda bir misafirimiz var.
Yanda meyve tabağı geliyor.
Görmek istersiniz. Efendim Alya?
Yanda meyve tarafı. Aa!
Ne geldi yandan?
Yemek masası.
<laughs> Yemek masası mı gönderiyormuş bana?
Evet.
<laughs> Sen de benden ona ateşli meyve tabağı gönder. Diyor, de ki sana ateşli meyve tabağı gönderdi. <laughs> Küntay bana oradan şey gönderiyor. Şurada. <laughs> Hı. Evet. Aa, bu arada yeni kitabıma başladım. Buna. Şu an çok tatlı yağmur başlıyor. Bakalım.
Nereye oğlum, nereye? Gel buraya. Gel.
Nereye kaçıyor?
Topa gidiyor.
Sevgilim ben olmasam bile hayat gülsün sana. Ha flört o şey yani.
Benim için önemli olan şey yüzüme oturmuş mu?
Hay hay.